Kardeşlerimizle birlikte yapacağız. Konya'nın, Konya Ovası'nın Osmanlı'dan bugüne kadar rüyası olan Bağbaşı Barajı ve Mavi Tünel projelerini tamamladık. Konya Ovası'nı suyla buluşturacak Bağbaşı Barajı ve Mavi Tünel'in resmi açılışını da on altı Aralık Pazar günü Konya'da yapacağız. Yani Konya'da da inşallah hayalleri gerçeğe dönüştüreceğiz. Hizmetlerin, eserlerin detaylarını o gün açıklayacağım. Sevgili kardeşlerim, bugün açılışını yaptığımız eserlere şöyle bir bakın. Her biri Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumda. Şanlıurfa'dan Kars'a, Antalya'dan Diyarbakır'a, Sinop'tan Siirt'e, Aydın'dan